Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle bugün Şanlıurfa ilimizin göreceli konumunu göreceğiz. Peki Urfa ilimizin göreceli konumu içinde neler varmış? Bakalım. Şanlıurfa Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunmaktadır. Doğusunda Mardin, batısında Gaziantep, kuzeyinde Adıyaman, kuzeydoğusunda Diyarbakır illeri bulunmaktadır. Güneyinde ise Suriye bulunmaktadır. Yani bir ülkeyle sınır komşusudur. İlçelerine bakacak olursak Halfeti, Harran, Viranşehir, Siverek, Akçakale, Ceylanpınar, Suruç, Birecik, Bozova, Eyyubiye, Hilvan, Karaköprü ve Haliliye'dir. Bunlar da Şanlıurfa ilimizin ilçeleridir. Urfa'nın önemli yeryüzü şekillerine baktığımız zaman ise Güneydoğu'da Torosların orta bölümünün güney etekleri şehrin kuzeyinden geçmektedir. İlin en yüksek dağı ise Şanlıurfa Diyarbakır sınırında bulunan Karacadağ'dır. Susuz, Tektek, Germuş, Cudi ve Arat Dağları da yine şehrin önemli dağları arasında bulunmaktadır. Viranşehir, Suruç ve Harran ise Şanlıurfa'nın önemli ovaları arasında yer almaktadır. Urfa'nın su kaynaklarına baktığımız zaman ise akarsular bakımından pek zengin değildir. Siverek tarafından geçen Fırat Nehri şehir için önemlidir. Cülap ve Habur sularını yine sayabilme şansımız bulunmaktadır. Bunun dışında HALİL-ÜR RAHMAN, AYNZELİHA, Dev Deşti göllerinde yine su kaynaklarına örnek olarak verebiliriz. Urfa ilimizin il sınırlarını, yeryüzü şekillerini ve su kaynaklarını kısacık gördük. Şimdi de Urfa'da yer alan önemli birkaç yere birlikte bakalım. Bunların başında Balıklıgöl geliyor. Balıklıgöl aslında iki gölden oluşur. AYNZELİHA ve HALİL-ÜR RAHMAN göllerinden oluşmaktadır. İbrahim peygamberin ateşe atıldığına inanılan göldür. Balıklar kutsal sayıldığı için de dokunulmaz. Çevrelerinde tarihi eser ve tarihi camiler de bulunmaktadır. Fakat tarihsel ve bilimsel verilerine baktığımız zaman ise Balıklıgöl havuzları yarı kadın yarı balık olan Tanrıça Atargatis için yapılmış birer antik pagan tapınaklardır. Ve yine net olmayan bilgilere göre milattan önce bin ve üç yüz yıllar arasında yapıldığı tahmin edilmektedir. Urfa'nın da artık simgesi haline gelmiştir. Urfa Kalesi antik dönemde Asrion tarafından inşa edilmiştir. Kalenin mevcut duvarları ise milattan sonra sekiz yüz on dörtte Abbasiler tarafından yaptırılmıştır. Kale günümüzde ise açık hava müzesi işlevi görmektedir. Gidip görme şansımız bulunmaktadır. Göbeklitepe derslerde çokça görüyoruz. Haliliye ilçesine bağlı Örencik köyü yakınlarında yer alan Neolitik bir arkeolojik sit alanıdır. Milattan önce dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz civarında tarihlenen bir Göbekli Tepe'den bahsediyoruz. Dünyanın şu ana kadar bilinen en eski tarihi yapısıdır. Bu da ayrıca bir önem taşımaktadır. Ve tarihin sıfır noktası olarak da anılmaktadır. Burada T biçiminde on iki dikili taş yuvarlak planda dizilmiştir. Aralarında ise taş duvarlarla örülmüş tapınak işlevi görmüştür. Burası son avcı toplayıcı gruplar tarafından inşa edilmiştir. Göbeklitepe çok ama çok önemli bir yer. O yüzden kesinlikle Urfa tarafına giderseniz burayı kesinlikle gidip görmenizi isterim. Harran Kümbet Evleri ören yerinden toplanan tuğlalarla inşa edilmiştir.
Kare ya da kareye yakın prizmatik bir temel üzerine bindirme tekniğiyle tuğlalardan yapılmıştır. Harcında gül yağı, saman, pişmiş toprak ve yumurta akı kullanılan mimari yapısı ve malzemeleri sayesinde yazları serin, kışları da sıcak tutma özelliğine sahiptir. Görülmesi gereken yerlerden de birisidir. Karahantepe arkeolojik sit alanıdır. Neolitik dönemden kaldığı düşünülen iki yüz elli dikili taş bulunmaktadır. Kazılarda Göbeklitepe ile çağdaş özel yapılar ve sırtında leopar taşıyan insan heykeli ortaya çıkmıştır. Burası önemlidir. Yapının uzun duvarının ortasında bir insan başı yer almaktadır yine. Boyun kısmı ise bir yılanı andırır biçimde kayadan çıkan başta bir erkek betimlenmiştir. Fırfırlı Cami. İsmi çok ilginç. Kent merkezinde Vali Fuat Caddesi üzerinde yer almaktadır. Kilise olarak inşa edilen yapının esas adı on iki Havari Kilisesi olup Aziz Havariler Kilisesi olarak da anılmaktadır. Kitabesi bulunmadığı için inşa tarihi bilinmemektedir. Osmanlı döneminde yapı üzerinde rüzgar gülü benzeri materyal olduğu için halk arasında Fırfırlı Kilise olarak isimlendirilmiştir. bin dokuz yüz elli altı yılında kilise camiye çevrildikten sonra da yine aynı isim camiye de verilmiş, Fırfırlı Cami denmiştir. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. on dört adet ana sergi salonu ve otuz üç adet canlandırma alanı bulunmaktadır. İlaveten Arkeopark alanında dönemin mimari özelliklerini yansıtan kronolojik, yani geçmişten günümüze doğru yapı örnekleri ve deneysel arkeolojik çalışmalara uygun kazı eğitim alanı bulunmaktadır. Burası önemlidir. Göbekli Tepe'ye ait eserler ve heykeller yine burada sergilenmektedir. Rızvaniye Camii, Balıklıgöl'ün kuzey kenarında bulunan tarihi camidir. bin yedi yüz otuz altı yılında Rakka Valisi Rıdvan Ahmet Paşa tarafından yaptırılmıştır. Mihraba paralel ve üç kubbeli olarak inşa edilmiştir. Caminin doğusunda tek şerefeli bir minare yer alır. Cami avlusunun kuzeyinde medrese de bulunmaktadır. Balıklıgöl'e gittiğimiz zaman Rızvaniye Camii'de zaten görmüş olacağız. Kısaca Urfa ilimizin göreceli konumu içinde yer alan bazı yerleri gördük. Peki Urfa ilimizin meşhur yemekleri ve tatlıları nelerdir? Bunlara lebeniye çorbası, mahluta çorbası, Urfa kebabı, beyti kebabı, etsiz çiğ köfte, ev yapımı ciğer şiş, ağzı açık, içli köfte, patlıcan söğürtme, fırında kaburga, tiritli köfte, yuvalak, boranlı, bostana, külence, kuru dolma, şıllık tatlısı, zingir tatlısını sayabiliriz. Böylece Urfa ilimizin yemeklerini ve tatlılarını da söylemiş olduğumuza göre burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki şehrimizin tanıtımında görüşünceye dek hoşça kalın.